Günlerin vazgeçilmezi çay saatlerinin lezzeti patatesli bulgur köftesi. Hadi başlayalım. 2 su bardağı ince bulguru 2 su bardağı kaynamış suyla ıslatın, üzerini kapatın, 20 dakika kenara alın. 4 patatesin kabuklarını soyun, aynı büyüklükte kesin ve haşlayın. Haşlanan patateslere biraz tuz atın ve iyice ezin. Şişen bulgurları karıştırın ve dökün. Patatese eze eze iyice yedirin. Kenara alın. 1 çay bardağı zeytinyağında bir büyük soğanı kavurun. 1'er yemek kaşığı domates ve biber salçasını da kavurun. 1'er silme tatlı kaşığı karabiberi kimyonu, 1 dolu tatlı kaşığı toz biberi ve kuru naneyi, 1 çay kaşığı tuz atın, yarım su bardağı sıcak suyu dökün. Patates ve bulgura sosu dökün. Yarım demet maydanoz ve 1,5 limonun suyu ile iyice yoğurun. Az az yağ ekleyerek kıvamını ayarlayın. Elinizle sıkın. Afiyet olsun.